Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Ben e, bu şekilde arkadaşlar bakın bir sıra zincirimi yaptım. Bir sırada trabzan olarak tamamladım. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bakın iki zincir alıyorum. Geriye dönüyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar bu şekilde ben bir sıra üzerine çalışacağım. Ama sizler yelek yapacaksanız eğer üç ya da dört sıra trabzan yaparsanız lastik yerine çok güzel duracaktır. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanı, beş, altı tane kenar trabzanı yaptım arkadaşlar. Tığıma doladım. Bakın bir, iki, üçüncü trabzanıma bir trabzan, bakın ikisini bir çektim. Son ilmeklerimi tığda bıraktım. Tekrar doladım. bir, bakın tekrar doladım tığıma. Bir çekişli trabzan, kalan üç ilmeğimi bakın tığımda bıraktım. Buradaki ilmeğimle dört tane oldu. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi beraber kapattım. bir, iki, üç zincir aldım. Tekrar tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan, kalan bir ilmeğimi bıraktım bakın. Bir çekişti, birini çektim bakın, kalan bir son ilmeğimi bıraktım. Aynı şekilde üç tane yine tekli trabzan yapıyorum. Son ilmeklerimi bakın tığımda bıraktım. Kapattım. bir, iki, üç zincir aldım. Bakın arkadaşlar, tekrar aynı yere bir tığıma doladım. Bakın iki tığıma doladım ve üç. Üçünü beraber kapattım. Bir kapattım zincirle, bir zincirle kapattım arkadaşlar bakın. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan bıraktım. altıncı trabzanıma aynı işlemi yapacağım. bir, bakın son ilmeğimi bıraktım. Tekrar tığıma doladım. iki ilmeğimi çıkardım. Bir ilmeğimi bıraktım bakın.
Aynı şekilde üç defa yapıyorum. Son üç tanesini beraber kapattım. bir, iki, üç zincir aldım. Bir doluyorum. Tekrar aynı yere bir, iki, üç. Bakın üçünü beraber kapattım. bir, iki, üç zincir aldım. Bir doluyorum. Tekrar aynı yere aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçünü beraber kapattım. Bakın. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan bıraktım. altıncı trabzanıma aynı işlemi yapıyorum. Bakın. iki ilmeğimi çıkarıyorum. Son kalan bir ilmeğimi bırakıyorum. Bakın. iki ilmeğimi beraber çıkardım. Bıraktım. üç tane ilmeğim oluştu. Bakın. Hepsini beraber kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir doladım. Aynı yere bir, iki, üç. Aynı işlemi yapıyorum. Bakın. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Tekrar bir, iki, üç. Bakın. Tığımda dört tane ilmek var. dört ilmeğimi beraber kapatıyorum. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanıma bakın tekrar bir, aynı işlemi yapıyorum. iki, üç. Bakın kalan ilmeklerimi de beraber topladım. bir, iki, üç zincir alıyorum ara kısmına. Tekrar buraya üç tane yapacağım. iki, üç. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Tığıma doluyorum. Tekrar bir, iki, üç. Kapattım. bir, bir zincirle kapattım arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç zincir bırakıyorum. Dördüncü zincirime trabzanlarımı yapıyorum. Kenar için kenar trabzanlarımız.
üç, bir, iki zincir. Bakın arkadaşlar, birinci sıramız bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bakın. Geriye dönüyorum. Trabzanlarımın tepesine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Bakın. Bir şuraya bakın. Şuradaki üç zincir almıştık. üç zincirin içerisine bir, iki, üç, dört, bakın dört tane, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Buraya bir zincir aldım. Hemen bakın şu karşıdaki zincirimin içerisine geliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Bakın tepesine. Zincir almıyorum arkadaşlar. Direkt karşıdaki zincirimin içerisine geçiyorum bakın. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aldım. Pardon, sık iğne yaptım. Bir zincir alıyorum. Hemen yan taraftaki zincirimin içerisine geçiyorum bakın buraya. Buraya da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuradaki karşıdaki zincirime geçiyorum. Aynı şekilde buraya da beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir alıyorum. Hemen karşıya geçiyorum. Yan tarafındakine geçiyorum. Buraya da tekrardan beş tane zincir alıyorum. Pardon, beş e, sık iğne yapıyorum. Bakın hemen buradaki zincirimin içerisine geliyorum.
dört, beş tane sık iğne yaptım. Bir zincir aldım. Yan taraftaki zincirime geliyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar, buradaki trabzanlarımın tepesinde aynı şekilde her trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. İkinci sırayı da aynı geriye dönüyoruz. Geriye döndüğümüzde şuraya kadar yapalım. Burayı da dönüşü de göstereyim arkadaşlar. Bakın bir, iki zincir alıyorum. Geriye dönüyorum. Trabzanlarımın tepesine kenar trabzanlarımızı takip ediyoruz. dört, bakın buradaki her trabzanımın tepesine trabzanlarımı yaptım. Bakın tığıma doladım. Burada bir zincir almıştık. Şurada geçişte bakın. Bu geçişin içerisine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber aldım bakın. Bir doladım, iki ilmeğimi ördüm. Bakın kalan dört ilmeğimi de beraber kapatıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum tekrar. Aynı yere bakın. bir, iki, üç. Kapattım. bir, iki, üç zincir alıyorum. Aynı yere bir, iki, üç. Kapattım. Bakın arkadaşlar, bu sıramızda yine bu şekilde devam edecek sıra sonuna kadar. Dönüşümlü olarak modelimiz bu şekilde. Ben daha önce böyle bir çalışma yaptım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Bakın burası ön yüzü. Bu modelle her türlü örgü yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Bebe yünüyle battaniye yapabilirsiniz. Bakın bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Modelimiz çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.